Merhaba dostlar, merhaba arkadaşlar. Görüşmeyeli nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bu hafta size yeni oluşturduğumuz, yani bir hafta önce geçen pazar evdeyken oluşturduğum bir takımımdan bir video bahsedeceğim. Beşinci takımımız. Diğer takımlar biliyorsunuz sezon finaline kaldık. Hepsini ayırdık yavrularımızı. Onları dinlenmeye ayırdık. Ama biz bu takımı bu yaz deneyeceğiz. O geçenki videomda da yine söylemiştim. Bir iki takım denemem olacak diye. Arkadaşlar kuşlarımız gayet güzel kuşlar. Benim de çok beğenerek, seçerek ayırdığım kuşlar. Kahverengimiz şu arkadaşlar. Bakın tam önümde dişi. Ee, bu kahverenginin bize bir hikayesi var arkadaşlar. Ne hikayesi var? Ee, bu bize Murat kardeşimizden gelen kahverengilerimiz vardı. Kızıl kahvelerimiz. Özellikle erkeği Türkiye şampiyonuydu. Bu şampiyonun kızı arkadaşlar. Bir tane yavru büyütmüşlerdi o zaman bana. O da dişi çıktı tam önümde. Bak ne kadar vasıflı olduğunu kendiniz de görebiliyorsunuz. Çünkü anne de vasıflı, baba da vasıflı. Ortaya da bir tane yavru büyütmeyi başardılar. O da vasıflı ve dişi bir yavru çıktı. Güzel bir dişi çıktı. Ben de çok beğendim. Yani kanat açıklıklarını, şeritlerini, rengini, pullarını. Zaten tombul duruyor görüyorsunuz. Yani yanındaki kuşa göre nasıl vasıflı olduğunu belli ediyor. Kuşumuz altı ayı geçti arkadaşlar. Yaklaşık altı buçuk aylık falan oldu. Dişi. Ee, ben bu kuşu kendi yavrularımdan yine olan pörlerden gelme. Klasik pörlerden ama yani böyle gelme koyu bir kahverengim vardı. Bakın onunla vurdum. Vuracağım daha doğrusu. Yani bir hafta oldu eşe attım. Bakalım ilginç bir renk bekliyorum. Bakalım ne renk bırakacak. Çünkü ben kızıl kahve istiyorum böyle. Özellikle yani şu dişinin biraz daha koyu olmasını istiyorum. Hafiften boylu poslu, pullu ama biraz daha şu babaya hafif yakınlaşmasını istiyorum. Koyu renk olmasını istiyorum. Koyu renk hoşuma gidiyor. Bunlar bizim yaz deneme kuşlarımız olacak arkadaşlar. Yeni eşe attık. Erkek beş aylık kendi yavrum. Dişi de yine kendi yavrum. altı buçuk aylık. Çünkü ben her zaman videolarımda da dile getiriyordum. Bu kuşları erkekleri üç aylıkken çok rahat hazırdır arkadaşlar. Dişilerse beş aylıkken hazır ama altı aylıkken atarsanız daha az zayiat alırsınız. Ama beş aylıkken de yavru alınıyor. Yani bu kuşlar metabolizmaları çok hızlı kuşlar. Çok rahatlıkla yavru alabilirsiniz. Gayet boylu bir kuş. Burada yani kamerada size nasıl göründüğünü bilmem ama kanarya kadar bir kuştur. İridir. Bu ona göre bir tık aşağıdadır boy olarak. Ama o da güzel. Kendi yavrularımdan seçtiğim bir güzel bir yavrumdur. Koyu renk bir yavrum. Gördüğünüz gibi ben onu da çok beğeniyorum. İkisinde de kendi bileziklerim vardır. İnşallah yavru almak bize de nasip olur bu güzel takımdan. Bunu yeni oluşturduk arkadaşlar. Bakın şuraya şöyle kamerayı biraz uzaklaştırayım. Sehpanın üstüne koymuşum bakın.
Ee, sesin, gürültünün çok az olacağı ve rahatsız edilmeyecek bir köşe. Sehpanın üstünde duruyor. Diğer kafese de yakın. Kafesle arasında iki metre var. Çok uzak değil arkadaşlar. Kafesim de hemen bu duvarın diğer başında. E bakalım bu beşinci takımımızı oluşturduk. Bugün hatta onların kafes temizliğini de yaptık. Ya bana göre güzel bir renk oldu. İnşallah şöyle koyu renk bir kızıl kahve bekliyorum. Güzel bir renk denemesi bekliyorum. Eğer güzel bir renk atarlarsa bu takımı ayırmayız. Ee, istediğim bir renk atarlarsa. Bakalım inşallah bize de hayırlı olsun. Bunu sizlerle de paylaşmak istedik dostlar. Ee, diğer kuşlarımızı biliyorsunuz sezon finaline aldık. Bütün yavrularımızı ayırdık. Yavru kafesi maşallah yavru doldu. İsteyen dostlar zaten bize ulaşabilir. Bu da bir genç takımımız. Yeni oluşturduğumuz beşinci takımımız. İnşallah güzel yavrular bunlardan da almak nasip olur. Dediğim gibi erkeğimiz benim pörlerden gelme bir erkek. Ee, dişi ise dediğim gibi şampiyonun kızı. Tam önümde bakın kamerayı yaklaştırıyorum. Şampiyonun kızı. Diğer de benim kendi, ikisi de aslında benim kendi yavrum. İkisini de ben kendim aldım, büyüttüm. Ee, inşallah güzel güzel yavrular elde ederiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.